Diktatörlük M.Ö. 4. yüzyıla kadar uzanır. İlk olarak Roma Cumhuriyeti'nde düzeni sağlamak için uygulanan bir yöntem biçimi olarak ortaya çıksa da günümüze kadar olan süreçte değişim göstererek oldukça kanlı bir hale dönüşmüştür. Günümüzdeki anlamıyla diktatör, yönetimi zorla ele geçiren, despot bir yönetim biçimi sergileyen, insan haklarına saygı duymayan ve hayatın her alanına müdahale eden, herhangi bir yasal düzenleme veya anayasaya bağlı olmadan davranan kişidir. Diktatörü diktatör yapan ise rejimi nasıl ele geçirdiği değil, nasıl elinde tuttuğudur. Tarihin adeta kara lekesi olan bu yönetim biçimi örnekleri üzerinden incelemek daha uygun olacaktır. Tarihin birçok döneminde görüşlerini hayata geçirmek için acımasız metotlar denemiş acımasız diktatörler mevcuttur. Bu insanlar tarihin birer kara lekesidir. Bu videoda sizlere bu kara lekelerden bahsedeceğiz. Mao Zedong tahmini 43 milyon ölümden sorumlu. Acımasız diktatörlerin ilk sırasında Mao Zedong var. Bu devrimci siyasetin amacı Çin'in ayakta duramayan ekonomisini güçlendirmek ve onu dünyanın en büyük çelik ve buğday ihracatçısı haline sokmaktı. Hiç kimse daha önce çiftçilere tohumları basitçe 2-3 kat daha yakın ekip hasatlarını 3'e katlayabileceğini söylememişti. Ama bu yeni teknik pratikte başarısız oldu. Tohumlar birbirlerine karıştı ve birbirlerinin yeterli güneş ışığı ve toprak besini almasını engellediler. Mao'nun bir başka tarım ipucu ise bütün çiftçilerin serçeleri öldürmede ortaklaşa çalışmalarını vatandaşlara örgütledi. Bu kuşların bitkileri yediğine inanılıyordu. Ama gerçekte bu kuşlar bitkileri yiyen böceklerle besleniyorlardı. Yani çiftçiler aslında böceklere karşı mücadeledeki en görkemli müttefiklerini öldürüyorlardı. Çiftçilere demir kotaları verildi. Köylüler ne bulurlarsa eritmeye başladılar. Menteşeler, kapı kolları, araçlar, çekiçler vesaire hepsi eritildi ve hükümete teslim edildi. Bu işe yaramaz çelik kamusal alanlarda köprü ve baraj gibi kullanıldı. Ve tabii sürpriz değil, bu kötü dizayn edilmiş yapıların çoğu yıkıldı veya terk edildi. Kısaca Büyük İleri Adım projesi eşi görülmemiş bir başarısızlıktı. Ama hiç kimse bunu Mao'ya söylemek istemedi. Çünkü Mao kendisini yanılmaz olarak görüyordu ve politikalarını eleştirenleri makinalı tüfekle mangalarına taratarak hepsini öldürüyordu. O yüzden yardımcıları kıtlık gerçeğinden ona aylarca bahsetmediler. Adolf Hitler tahmini 17 milyon kişinin ölümünden sorumlu. Acımasız diktatörler içerisinde en çok bilineni. Hitler ülkedeki bütün aksaklıkları nedeni olarak Yahudileri ve Çingeneler gibi bazı azınlıkları gösteriyordu. Alman halkının bir kısmını bu ve benzeri demagojik söylemlerine inandırmaya başararak büyük destek aldı. Yahudileri toplama kamplarına topladı. Çalışabilecek olanlar dışında kalanların hepsini ayırıp gaz odalarında öldürüp cesetlerini fırında yaktı.
Bu faaliyetler sadece Almanya'da değil, daha sonra işgal edilen bütün ülkelerde de gerçekleştirildi. Bu şekilde Avrupa'da milyonlarca Yahudi öldürüldü. Hitler'in erken öjeni politikaları Brand Operasyonu adlı bir programda fiziksel ve gelişimsel engelli çocukları hedef aldı ve daha sonra ciddi zihinsel ve fiziksel engelli yetişkinler için bir ötenazi programı onaylandı. Bu dönemde Hitler yönetimindeki bilim adamlarının cani insan deneyleri yaptığı, bu deneylerde yaş, cinsiyet ayrımı yapmaksızın insanları kullanıldığı bilinmektedir. Pol Pot, tahmini 2 milyon kişinin ölümünden sorumlu. 1975'te iktidara gelen Pol Pot, ütopik bir tarım ülkesi kurma çabalarına girişti. Şehirleri boşalttı. Parayı kullanımdan kaldırdı. Dine ve özel mülkiyete savaş açtı. Kırsal kesimde kolektif çiftlikler kurdurdu. Adeta takvim sıfırdan başlıyordu. Kamboçya halkı üzerinde yapılan bu radikal toplumsal deney yüz binlerce Kamboçyalı'nın hayatına mal oldu. Entelektüel olduğu düşünülen herkesi öldürdü. Saati ve gözlüğü olan herkesi okuma yazma bildiği gerekçesiyle katletmişti. Aynı zamanda kurşun israfı olmasın diye de bu işi kesici aletlere yaptırmıştı. Öldürdüğü insanların küçük çocuklarını, bebeklerini de ileride ayaklanma çıkabilir düşüncesiyle yine kurşun israfı olmasın diye kafalarını ağaçlara vurup parçalatarak öldürtmüştür. Diktatörlerin korku imparatorlukları süresince çok miktarda kan dökülmüş ve acımasız diktatörlük rejimleri uygulanmıştır. Bu diktatörler hızla yükselişe geçmiş ancak yükseldikleri kadar hızlı da düşmüşlerdir. Daha önce de söylediğimiz gibi tarihin birer kara lekesi olan bu insanlar insanlığın acı tecrübeleridir. Videonun sonuna doğru gelirken videoyu beğendiyseniz like atmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, esen kalın.